Benim oğlum Muhsin Yazıcı'ya hayrandı. Bir evladı oldu. Adına Muhsin koydu. Evlat 20 aylık öldü. 20 aylık. Bugünkü Birlik Partisi Başkanı taziyete geldi bana. Bize ne tavsiye edersin dedi. Dedim ki iktidar olmamak şartıyla halisiyetini muhafaza etmek istiyorsan sözün başka, iktidar olmak istiyorsam sözün başka dedim. Tabii ister siyasi parti iktidar olmak için dedi. Dedim ki arana biraz çürük çarık adam alman lazım. Nasıl dedi? Dedim ki tamamen sağlamlı adamlardan bir tekke bile kurulmaz. Cemaat biraz çoğaldı mı araya bir sürü çürük adam karışır. Sen safiyet ölçüsünü dar tutarsan ebedi iktidar olamazsın. Çünkü Allah Azim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor kema tekûnû yuvelle aleyküm. Senin iktidar olman için milletin de %100 sağlam olması lazım. Halbuki bu millet yarısı çürük bir elma, yarısı çürük bir parti iktidar olur. Tamamı sağlam olsa onun önü açılmaz. Milletin liyakatine göredir. Bana göre AK Parti'de çürük adam var diyorsanız iyi ki var derim. Yoksa iktidar olamaz. Garip değil mi? Evet. Gene burada size bir hadi anlatmayayım, uzun gider. Ya bu milletin işi haramdan bozuluyor. Haram. Haramdan kendini koruyan adam çok nadir. Hadi anlatayım madem bu anlaşıldı, bu sohbet hatıralarla geçecek. 1950'li yıllarda Beşiktaş'ta Sinan Paşa'nın önündeki durakta birisiyle randevulaştım. Onu beklerken yağmur yağmaya başladı. Hemen durakta yeni yapılmıştı bir gazino. Üstü kapalı, önü camlı falan hala var. Orası bir tekkedir aslında. Neccari tekkesi. Ben orada tekke binasını gördüm İstanbul'a ilk geldiğim zaman. Arkada türbe duruyor, tekkenin içindeki türbe. Oraya sandalye yaslıyorlar.
Çay kahve içiyorlar, nargile içiyorlar. Bakarsanız görürsünüz, türbe kahvehanenin duvarı gibi. Oraya yaslanıyorlar. Sinan Paşa Camii'nin bitişindeki. Oraya girdim. Yağmur yağıyor ya. Camdan kolluyorum. Durakta sözleştik, durağa gelecek. Bitişiğimdeki masada iki adam konuşuyor. İster istemez kulak misafiri oldum. Bizim Karadenizler yani fısıltı halinde konuşmaz. Bağıra bağıra konuşur. O da anlattığına göre Yomuralı birisi bir cinayet işinden kaçmış, İstanbul'a gelmiş. Bu Hacı Osman Bayırı'na doğru Levent'te bir tek bina yoktu. Bir gecekondu yapmış yamaçlarda, birkaç tane inek kalmış, orada yaşıyor. Diyor ki ya garip dedi, ineklerin sütünü getirdim ha bu Beşiktaş'ın pazarına, satılmadı. Yoğurt yaptık satılmadı. Peynir yaptık satılmadı. Yarısını satayım, yarısını eve getiriyorum. Der bana bizim karı kedi. Ulan herif gezer durursun hocaların peşine. Ha bu ineklere bir nuska yaptırsana. Bunlar nazar aldı herhalde. Böyle çok Karadeniz'de meşhurdu nuska yaptırırlar. Ben de dedi ha bu Sinan Paşa Camii'nde bir hoca var idi. Cuma günü vaaz ederdi. Cumaları buraya gelirdim. Çok hoşuma gideydi. Kim fazla bağırır çağırırsa cemaatin hoşuna gider. Cuma'dan sonra yetiştim ona. Hoca efendi alçak gönülden bir şey soracağım sana dedi. Sordum. Böyle böyle durumumuz var. Bir nuska yapsam bizim ineklere dedim. Hoca der ki dedi. Siz yoksa süte su katmay mısınız? Dedim ki haşa, niye katalım? Dedi olar nuska istemez. Sen hanım o an söyle. Sütü sağdıktan sonra kabı suyla bir çalkalayı da döksün suyun içine. Müşteri gelmezse çalkalamayı etsin iki. Gene gelmezse etsin üç. Böyle devam etsin. Müşteri gelene kadar. Hocaya çok kızdım ama dedim bir şey diyemedim. Bir şey diyemedim. Eve geldim dedi. Karı der baki hani nuska? Dedim ne sen sor ne ben söyleyeyim. Canım sıkmış. Ne oldu ne oldu? İsrar edince hoca bir daha sahtekarlık teklif etti. Böyle böyle dedi dedi. Ula bizim karı meğer onu kor kafasını da yapar onu dedi. 2-3 gün sonra dedi. Sabah namazını kıldım da havayla yaslanıyorum. İnekleri de çaldık bayıra. Biri bağırır ev sahibi ev sahibi, kapıya çıktım dedi 2-3 kişi. Dediler ki ha burada inek görüyoruz. Siz süt satmayın mısınız? Satayırık da siz nereden çıktınız bu dağ başında?
Ben demiş Aksaray'da salep satarım sabaha kadar. Ha bu arkadaş da Beyazıt'ta satar. Sarıyer'de otururuk da bizi bir halk otobüsü toplar böyle geri gidiyoruz. Ha orada yol üstünde otobüsün lastiği patladı. O zaman lastik de yedek olacak değil, fıs fıs tamir ederlerdi. Bir saat sürerdi. Otobüs yolun üstünde durdu. Bunlar lastik tamir ederken sıkıldılar arabadan. Aşağı inince inekleri gördüler. İşleri süt olduğu için oraya yaklaştılar. Anlattılar bu hikayeyi. Getirin kabınızı vereyim demiş. Getirmişler kaplarını. Bunlar almışlar ki o süt piyasadaki süte göre su hiç yok gibi. Ertesi gün otobüse rica etmişler. Otobüs durmuş, gene almışlar. Otobüstekiler almış. Sarıyer'deki sütçü duymuş, kap vermiş otobüsçüye, bana da al. Bunlar yetiştiremiyor, kadın da boyuna suyu artırıyormuş. Bu iş dedi benim tuhafıma gitti. Biz bunu böyle satamazken birdenbire bu kadar müşteri nasıl geldi? Karıyı sıkıştırdım dedi. Sen abi hocan dediğini mi yaptın? Kadın güldü dedi. Anladım öyle. Gittim hocaya. Dedim ki kusura bakma. Sağ böyle bir şey sormuştum. Yaptınız mı demiş. Ya bağ kalsam yapmayacaktım ama bizim karı yaptı. Şimdi yetiştiremiyoruz, boyuna suyu artırıyoruz. Bunun sebebi ne de anlayamadım ben. Oğlum demiş, senin malın helaldi. O mala layık helal para yoktu. Malı çürütünce para layık olduğu mala gider demiş. Ona layık para çok. Sen malı ne kadar çürütürsen o kadar çok satarsın. Harama razı olmadan bu zamanda zengin olunmaz demiş. Kıl kanaat geçinirsin de zengin olacak mısın? Muhakkak bir falso. İktidar olacak mısın? Hangi milletin iktidarı oluyorsan onun aynadaki görüntüsü gibi olacaksın. O halde bize düşen vazife bizi idare edenleri tenkit etmek değil, daha iyisine layık hale milleti getirmeye çalışmaktır. Efrad-ı millet içinde düzgün, İslam'ı yaşayan bir insan çoğalt, bir kişiyi çoğalt. Milletin nasibi değişir, iyiler arttıkça.